Modern Süveyş Kanalı, bir zamanlar Mısır boyunca kıvrılarak uzanan birkaç insan yapımı su yolunun en yenisidir. Mısır Firavunu 3. Senusret M.Ö. 1850 civarında Kızıldeniz ve Nil Nehri'ni birbirine bağlayan antik bir kanal inşa etti ve antik kaynaklara göre Firavun II. Neko ve Pers Fatihi Darius, benzer bir proje üzerinde çalıştılar ancak zamanla bıraktılar. Kanalın M.Ö. 3. yüzyılda bittiği tahmin ediliyor. Ptolemaios Hanedanlığı döneminde Kleopatra da dahil olmak üzere birçok tarihi şahsiyet muhtemelen kanaldan geçti. Modern Süveyş Kanalı'nın sunduğu doğrudan bağlantı yerine bu kadim Firavun kanalı, çölden geçerek Nil Nehri'ne doğru yol alırdı ve Akdeniz'e erişmek için kullanılırdı. Napolyon Bonaparte bu kanalı inşa etmeyi düşündü. Fransız askeri komutanı Napolyon Bonaparte 1798'de Mısır'ı fethettikten sonra Kızıldeniz'den Akdeniz'e bir kanal inşa etmenin uygulanabilirliğini araştırması için bölgeye ekip gönderdi. Hedefte